Kardeşim şimdi sus beni dinle. Kardeşim bize efsane görev verildi. Ve yeni modda geçerli bu görev. Kardeşim bak modda görevi söylüyorum. Moda gidip bir araçla dokuz kişiyi ezersen o videona toplamda doksan k beğeni gelecek. Eğer yaparsak bunu gerçekten doksan k beğeniyi elde edeceğiz.
Ya gelmezse abi ve dokuz kişi asla vuramazsın abi. Gerçekten söylüyorum. dokuz kişi imkansız.
Kardeşim deneyelim. Denemekten zarar yok.
Abi bak üzülürsün diye korkuyorum bak. Gerçek.
Deneyelim deneyelim. Hatta bu aracı değiştirelim ya. Arka... Aa, tamam araç varmış, sıkıntı yok. Bu araçla girelim kardeşim. Bak dokuz kişi vurmamız lazım. Sakın araçtan inme. Sen ve kardeşin demişler, tamam mı canım benim, lütfen.
Abi umarım yapabilirsin ya. Vallahi bak hadi bakalım inşallah.
Hadi bismillah giriş yaptık. Umarım başarabilirim. Şöyle ilk kilimizi alalım. Oha nasıl sıyrıldı benden. Bir dahakinde kurtulamayacaksın, bekle sen. Oha oyunda kaç kişi var ve benim yaptığıma bak. Ulan çok ilginç şeyler yapıyorum. Umarım ölmem. Oy tek iki kişi aldım, çok güzel. Çok güzel çok güzel kardeşim, iki kişi aldım şu an, sakiniz. İki sayı, iki sayı. Bu da üç mü? Yapma be. Bu da üç olacak, hadi inşallah bunu da alırsam. Bak kardeşim sen lütfen vurma. Açtıyken benim vurmam lazım, tamam mı?
Tamam abi tamam vallahi yapamayacağız. Bak öleceksin abi. Ben sana söyleyeyim öleceksin. Başaramayacağız.
Kardeşim beni germe şu an, zaten gerildim şu an. Ölsen artık, öldü, tamam. Ömer'i de aldık. üç oldu kardeşim, say üç oldu. üç oldu tamam. Burada da bir tane vardı sanki, öyle gördüm ya. Oha canım nasıl indi? Ben bittim. Yapamayacağım. üçteyim hala. Hala üçteyim. Ulan. Çık bakayım, dört oldu, güzel güzel güzel, dört oldu dört oldu, sakinim. dört oldu güzel, bayağı iyi. Bakalım nerede adamlar, aşağıdan ses geliyor. Aha gördüm gördüm gördüm. dört beş yapalım şuna. beş oldu şöyle. Uy çok güzeldi. Gel bakalım altı olsun altı olsun altı olsun. altı olacaktı. altı da oldu, güzel, çok iyi çok iyi maşallah. altı oldu şu an. Kardeşim başaracağım inşallah. altı oldu. altı oldu. Bak dokuz tane almamız lazım. Ve gerçekten şu anda altı tane rakibi yok ettik resmen. Son üç tane kaldı. Ses lazım bana, ses var mı ses? Bak o kadar on kişi var şu an haritanın içinde ama görünmüyor ya, adamlar nerede ya? Ya sabır, başaracağımı hissediyorum kardeşim. Yeter ki beni germe. Aha. Gel bakalım. Oy vur, vurabilir bizi. Vurabilir. Oha. Aracı da patlayabilir. yedi oldu şöyle. Güzel güzel güzel, yedi oldu. Sıkıntı yok. Ses geliyor. Tekrardan arkadan ses geliyor. Arkaya dönmemiz lazım. Sakinim. Ulan neye çarptım ben öyle? Haydi bakalım.
Abi sakin ol ya, heyecan yapma. Ben inanıyorum sana, yapacaksın. Baksana yedi kişi aldın, son iki kişi kaldı.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. Gerçekten teşekkür ederim. Bana inandığın için çok mutlu oldum. Kardeşim şu an elim ayağım titriyor. Gerçekten elim ayağım titriyor. Son iki kişi kaldı ve yapamıyoruz. Ve şu anda araç da patlayabilir, biz de ölebiliriz. İkisinden birisi olacak kardeşim. Yüzde yüz ben başaramayacağım. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Lütfen, lütfen, lütfen. Aha, iki tarafında da varlar. Ne yapacağım kardeşim?
Abi lütfen heyecan yapma tamam abi, ben sana inanıyorum.
Tamam kardeşim, tamam, sakin. Sakin. Aha geldiler, geldiler, geldiler. Relax. Hadi, hadi bunları ezdim birini, tamam. O ezdi biri. Tamam, son bir kişi. Son bir kişi. Hadi, hadi, hadi. Tamam, başardım inşallah. Hadi, hadi, hadi lütfen. Hadi lütfen. Hadi, hadi, hadi. Ezil. Oh be, sonunda başardım arkadaşlar. Çok zor bir görevdi. Yani yaparken çok heyecanlandım şu an.